Hepinize merhaba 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 arkadaşlar. Günün hangi saatinden ve dünyanın dört bir yanından bizi izleyen tüm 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 sevenlerimize kucak dolusu sevgiler ve kar topu kar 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 gönderdikten sonra bize ihtiyacı olanlara yetişme vakti. O zaman ne diyoruz? Evet, şu anda bize ihtiyacı olan kimler var? Ay gaz, iprak gaz diyoruz. Evet, Aygaza ihtiyacı olan var mı babam? Var mı var mı var mı? E, hiç mi kimsenin aygaza ihtiyacı yok ya? Herkesin mi doğalgazı var? Yok abim, yok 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 yok. Olmaz olmaz olmaz. Benim şimdi bunu kamyona çevirip aygaz yapma zamanım. Evet evet, tüpçüyüm arkadaşlar. Bugünün evet şanslı kişisi kim? Aygaz. Aygaz'ın sahibi kim? Ben. Ben kim? Örümcek anne. O zaman ne diyorsunuz? Buradaki tüp sayısı kadarlı like'larınızı esirgemiyorsunuz. Hadi bakalım, herkes bu kadar, tek kişiden bu kadar kalp bekliyorum. Basın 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 basın, devamlı basın ama. Tamam mı? O zaman biz yolumuza koyulduk arkadaşlar. Şimdi hızlıca gidiyorum bakalım. Bizim evet şu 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 ortaklarımız, şu mafyalarımızla bir işimiz var arkadaşlar. Bir işimiz var. Ruslarla bugün bir pazarlık yapacağız. Diyorum ki Ruslara, ben size yaprak sarması vereyim, siz bana adam verin. Nasıl? Olmaz, olmadı, iyi olmadı, bu denge olmadı. O zaman ben size aygaz vereyim, siz bana adam verin. Hem de başınızı verin. Heh, bu tam cuk oldu, tam oturdu. Evet, güzel oldu. O zaman diyorum ki şimdi Ruslara meydan okumak için bu tüpleri doldurduk arkadaşlar. Bu tüpleri birazdan tek tek kullanacağız. Tek tek, evet, ihtiyacı olan aygaz, ipragaz. Evet dedikten sonra şimdi hızlıca gidiyorum Rusların mekanına doğru. Evet, gidelim bakalım. Onların şu anda tüpe ihtiyacı var. Ben tüpçü kılığında içeri gireceğim ve arkasından neler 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 yapacağım. Aklınız bile hayal edemeyecek arkadaşlar. Göreceksiniz. Birazdan göreceksiniz neler yapabildiğimizi. Birazdan göreceksiniz. Evet, şimdi buradan dağ yolundan beri gidelim arkadaşlar. Güzel. Evet evet, çıkıyoruz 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 çıkıyoruz. Evet, kimin çayı bitti? Ha? Çay, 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 çay. Yani çay yapabilmek için neye ihtiyaç var? E, gaza ihtiyaç var. E, doğalgazın olmadığı yerde ne olur? Bu, tabii ki tüp. Tüp. Eskiden neyle yakıyorduk ocaklarımızda? Tüple yakıyorduk. Tüpü nereden alıyorduk? Aygazdan alıyorduk. E bunların tüpü bitmiş. E bunların çayı da bitmiş. E biz de diyorum ki e şu Ruslara bir çay yapalım da e, anlasınlar kıymetimizi. Evet, milli içeceğimiz için size evet getirdik. O zaman diyorum ki milli içeceğimizi verdik size. Evet, verdik arkadaşlar onlara bir güzel hmm, Anam, bu araba beni niye attı yere? Anam, bunlar beni çözdüler. Yapma babam, yapma yapma yapma. İki dakikada patlayıcı arabanın üstüne öyle sıkılır mı ya? Ne ettin sen öyle? Ya günahtır günahtır. Burası bum olur patlar gider. Abo burası bayağı karışık arkadaşlar, bayağı karışık. Evet şimdi, şimdi şuradan tankın arkasından hemencecik helikoptere geçmem lazım. Ama nasıl yapacağız? Bakalım. Tanka bir girelim arkadaşlar. Ondan sonra helikoptere geliriz. Evet hadi bakalım. O zaman diyorum ki meydan benimdir. Evet evet artık sizi birazdan evet sahada oynatacağım. İstediğiniz rolde oynatacağım hem de. Ben tüpçü rolüyle geldim ama siz dansöz rolüyle evet görev alacaksınız. Hepinizi pistte bekliyorum o zaman. Tüm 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 adamları hepsi çıksın bakalım. Hadi kim daha iyi Ankara havası oynar gösterin bakalım kendinizi. Ee, güzel. Hadi bakalım hadi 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 hadi. Saldırıyoruz arkadaşlar, saldırıyoruz saldırıyoruz saldırıyoruz. Evet bu arada yorumlarda G T A beş istediğinizde çok fazla yazmışsınız. Evet arkadaşlar neden olmasın, G T A beş gelecek. Sürpriz bir vakitte G T A beş hediyesi yapacağız. Evet karar aldık. Süpermen abi kanalı olaraktan size G T A beş hediye edeceğiz. O zaman yorumlarda diyorum ki Ruslarda evet en değerli şey, Rusların en değerli şeyi nedir? Herkes bir yorum yazsın bakalım. Tahmininiz nedir bakalım? Benim için Rusların elinde olan benim en çok istediğim şey ne olabilir? Niçin geldim buraya? He? Hadi bakalım açın kapıları. Açın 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 açın. He? Yok yok yok. Yok yok yok. Bunlar bana sen buradan gitmek biz sana vermemek istediğini almayacaksın diyorlar bana. Yok yok yok. Yok benim istediğimi almadan gitmek bana yakışmaz. Bana yakışmaz. O zaman robot gibi duruyor bunlar. Heh tamam. Evet. Natalya neredesin annem? Natalya çık ortaya. Heh, işte bu kadar. Hadi bakalım. Bizden bir şey saklıyorlar arkadaşlar. Benim onu almam gerekiyor. Yo oğlum günah günah yapma, ne yapıyorsun lan? Vücuduna zarar. Ne diyorsun sen? Bak şuradaki abimlere bak nasıl spor yapıyorlar, nasıl sağlıklı duruyorlar. Ya işte işte bak bir bakıyorsun sağlıksız sağlıksız hareketler yapıyor. Birilerine de bakıyorsun spor yapıyor. Ama bunlar güçlenmek için yapıyor. E ben de diyorum ki hadi bakalım sizi metabolizmayı hızlandıran bir şey gönderin. Heh, bu kadar işte. Yorulmayın ya, yorulmayın. Metabolizmanıza zarar gelmeden evet sizi etkisiz hale getirmiş bulunmaktayım. <laughs> Evet yavrum benim be.
Evet arkadaşlar, şimdi hadi bakalım buradaki adamları bitirdik ve son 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 arkadaş. Eğer ki bize bir tuzak kurulmamışsa, eğer ki önümüze çıkan olmazsa son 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 sahnelerdeyiz. Evet, bunları da bitirip evet istediğimizi almamız için saniyeler kaldı arkadaşlar. İnşallah planımız suya düşmez. Hadi işte bu kadar. Evet ya, ya ben diyorum ki Ruslara diyorum ki ya mafya bak benimle iş yapın, benimle anlaşın. Ya size ne işinize karışayım, ne yaptıklarınıza karışayım, ne adamlarınızı etkisiz hale getireyim. Ya diyorum ki benimle iş yapın, benimle anlaşın, parayı bana verin. Bak ben size nasıl adamlar tutuyorum. Ya buraya var ya yirmi tane kadın yığsam benim gibi, daha buraya da kuş uçmaz ya. Şuraya getiriyorsun sırtlarına bir çanta takanı. Heh tamam işte güçlü budur diyorsunuz. Değil babam, değil değil. Bak nasıl kaçıyorlar. Nasıl kaçıyorlar. Bir kadından hepsi birden nasıl kaçıyor. Eyvah, bunlar polislere haber veriyorlar. Haber veriyorlar. Benim bir an önce hızlanıp kaçmam lazım. Hadi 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 hadi. Evet, sinyaller ötmeye başladı. Alarmlar ötmeye başladı. Hey yavrum benim de. Ben sana demiştim Ruslarda bir şey var. Benim onu almam gerekiyor. Hey, işte yavrum benim de. Ya bebeğim seni çok seviyorum ya. Şu güzelliğe bakın, mini bebeğim. Lamborghini. Evet. Tüpçü arabasıyla gelip de Lamborghini ile çıkan tek kadın kimdir? Benim. Kesinlikle benim. Evet, Lamborghini'mi aldım ve ve şu anda çıkıyorum arkadaşlar. Lamborghini istediğim yerde bırakabilirim artık. Sıkıntı yok. Aldık mı? Aldık. Tamam. İş bitmiştir arkadaşlar. O zaman diyorum ki evet Ruslarla anlaşma yapabilmem için bunu benden isteyecekler. Ama ne karşılığında isteyecekler? E, bir sonraki bölümde. Bir sonraki bölümde. Tabii ki tüpleri verelim de bunu al demeyecekler. Heh, ben de onu kabul etmem. Tüpleri onlara bıraktım. Çay demlesinler. Evet, püskülümüzü alıp biz de gidiyoruz yanlarına. O zaman ne diyorum? Evet, takipte kalın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.